Hadi in arkadaşlar, teknelerimize biniyoruz. Gördüğünüz gibi.
Dikkat et, düşmeyin.
Evet, burayı geçtik.
Evet, kayalara dikkat edin. Kayalardan düşmeyin. Selim abi tekne kendini parçaladı.
Sayın Başkanımız ve yardımcıları, Beykoz Sahil Projesi'nde bize verdiğiniz sözleri tutmadınız.
Parçalayarak aşağı iniyor.
Dediklerinizi yapmadınız. Görüyorsunuz, buradan teknelerimize binmek için tellerin üzerinden atlayıp, korkulukların üzerinden atlayıp bu taşların üzerinden teknelerimize geçiyoruz. Ne bir iskele yaptınız, ne bir bağlamaya yer yaptınız. Şimdi teknelerimize geçiyoruz, görün nasıl geçiyoruz. Ne bir iskelemiz var, ne bir bağlama yerimiz var, ne bir kapımız var. Kapı bile yapmadılar, çok gördüler burada bizlere.
Buraya en azından bir ya da iki tane kapı yapılsaydı e, inip binmek bizim için daha güzel olacaktı. Şimdi yaz, havalar güzel, kışın bunun kötü havası var, fırtınalı havası var. O havalarda biz nasıl dalgalarda tekneye inip bineceğiz? Teknelerimiz burada kırılır. Sonuçta bunlar da bir milli servet. Yani e, ucuz paralara bunlar bu hale gelmiyor. Emek sarf ediyoruz bunlara bu zamanı getirene kadar. Bizim emeğimizi de boşa çıkarmasınlar lütfen.
Ben vergimi veriyorum. Her türlü hakkım var. Yasal çalışıyorum. elli senedir burada iş yapıyorum.
Bundan
Beykoz'un yerlisiyim, köklü insanlarıyım.
sandallara böyle gideceğim bundan sonra.
Çekin beni, hepsine söyleyin. Cumhurbaşkanına kadar gönderin.
Düşmeyin.
Beykoz Belediyesi'nin yüzünden iptal ediyorum.
Siz de kornalarınızı çalın. Hadi hadi kornalara basın. Teknelerin kornalarına basın. Kornalarına.